Transfer haberleri, İngiliz basını duyurdu. Beşiktaş'tan Ale Oxlade-Chamberlain kararı. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri, transfer döneminde birbirinden önemli yıldızları kadrosuna katan Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. İngiliz basını, geçtiğimiz yaz siyah beyazlılara gelen Ale Oxlade-Chamberlain konusunda flash bir iddia ortaya attı. İşte detaylar. Fotomac.com.tr, Dış Haberler, Mehmet Göksel Taşova. Önümüzdeki sezon şampiyonluk yarışında olmak isteyen Beşiktaş, Gabriel Paulista, Rafa Silva ve Ciro Immobile'yi kadrosuna katarak adından söz ettirdi. Yabancı sayısını 12'ye indirmesi gereken siyah-beyazlılarda gelen isimler kadar gönderilecek futbolcular da merak ediliyor. Bu doğrultuda İngiliz basınından Ale Oxlade-Chamberlain konusunda flash bir iddia ortaya atıldı. İşte detaylar. The Sun'ın haberine göre, Beşiktaş Chamberlain'le yollarını ayırmak istiyor. İngiltere'den birkaç takımın istediği 30 yaşındaki futbolcunun gitmesi için Beşiktaş'ın maaşının büyük bir bölümünü ödemeyi bile göze aldığı kaydedildi. Ayrıca Masuaku, Amartey, Aboubakar, Rebic, Onana, Colley ve Montero'nun da gönderilecek isimler arasında olduğu haberin detaylarında yer aldı. Beşiktaş'ın KAP'a yaptığı duyuruda oyuncuya 1,5 milyon euro imza ücreti ve senelik 2,5 milyon euro net maaş ödeneceği açıklanmıştı. İngiliz orta saha oyuncusu geçtiğimiz sezon 30 maçta 4 gol, 1 asistlik performans gösterdi ve 1424 dakika sahada kaldı.